Yukarıdaki şekilde BC vektörü çarpı DB vektörü sorulmaktadır. Verilen yayların eşitliğinden dolayı 180 dereceyi 3'e bölersek 60 derecelik yaylar oluşur. Çevre açı gördüğü yayın ölçüsünün yarısına eşit olduğundan bu açı 30 derecedir. DB vektörünü aynı yönde kendi uzunluğu kadar kaydırdığımızda vektörlerin başlangıç noktaları arasındaki açı 150 derece olacaktır. İki vektörün skaler çarpımı BC vektörünün uzunluğu çarpı DB vektörünün uzunluğu çarpı kosinüs 150 olacaktır. Merkez açı gördüğü yaya eşit olduğundan bu açı 60 derecedir. Çemberin yarıçapı 2 olduğundan dolayı tepe açısı 60 derece ise BOC eşkenar üçgen oluşacaktır. O halde BC vektörünün uzunluğu da 2 santimetredir. Merkez açı 120 derecelik açıyı gördüğünden dolayı 30-30-120 üçgeni oluşacaktır. Dolayısıyla DB vektörünün uzunluğu da 2 karekök 3 olacaktır. O halde verilen bilgileri yerine yazarsak BC vektörünün uzunluğu 2 santim, DB vektörünün uzunluğu da 2 karekök 3 santim, kosinüs 150 eksi karekök 3 bölü 2 olacağından ifadeyi düzenlersek sadeleştirme sonucunda eksi 6 elde edilir. Cevap A seçeneğidir.